Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta sığınak ev yapacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 600 abone olduğumuz için size çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar kandiliniz mübarek olsun. Tamamdır. Şimdi doldurduk arkadaşlar, hemen şöyle şey yapalım. Bu arada arkadaşlar 1000 abone çok yaklaştık. Ne olur bu abonenizi devam ettirip 1000 abone olma keyfini yaşayalım arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Şimdi iç düzenini yapacağım. İlk önce arkadaşlar ya da böyle olsun. Şöyle hemen şunu ekleyelim. Harika. Hemen şöyle arkadaşlar şuralarda şunu ekleyelim.
Tamam. Tamam, güzel. Şimdi şuraları da ekleyelim arkadaşlar. Çok iyi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle yatağımızı koyalım. Sonra da malzemelerimizi alalım. Kitaplık olsun. Sandık. Birazcık da tablo. Şimdi arkadaşlar yemeklerimiz de olsun. Çünkü arkadaşlar sığınak olacak. Mesela hemen şöyle et. Dur dakika, ne çıktı? Ha, tamamdır. Arkadaşlar şunu alalım. Bir de tavşan eti alalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle sandıkları şuraya dolduracağım. Ama ilk öncelikle şöyle küçük bir kütüphane olsun şuraya. Tamam böyle olsun. Hemen şöyle arkadaşlar yapalım. Tamamdır, kütüphane o kadar olsun. Şimdi sandıkları da şöyle arkadaşlar dizelim. Şimdi şuraya ilk öncelikle dur, burada atamıyoruz. Tamamdır. Hemen şöyle arkadaşlar bunlar burada kalsın. Burada da şunlar kalsın. Birazcık da tablo asalım. Güzel. Dur, bu olmadı. Arkadaşlar hemen şöyle. Bu oldu mu? Ha, tamam. Tamamdır. Harika oldu. Güzel, eşit. Arkadaşlar buraya da küçük tablolar ekleyeceğiz. Dur, iki tane olmaz. Tamamdır. Bu arada ooo, çok iyi. Tamamdır. Şimdi şuraya da bir tane büyük ekleyelim. Harika. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şuraları da güzel. İyi bence oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir önemli eşyalarımıza da daha bir bakalım. Tamamdır ya. Artık bence bitti arkadaşlar ama hemen şöyle kapımızı ekleyelim. Hemen şöyle arkadaşlar koyduk.
Tamamdır. Gece de oluyor zaten. Çok iyi oldu. Şöyle koyalım. Dur, açmıyor. Tamamdır. Bence arkadaşlar sığınağımız iyi oldu. Bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.